Ama AFK ya.
Acımasızca geçip giden zamandan geriye kalan sadece yalnızlıklar olur.
Helalsin be.
Fakat bir tane eleman, bir tane de uykusuz var. Uyuyamıyor geceleri. Canı sıkılıyor, bir bakıyor herkes yatmış, onun da yatması lazım. Ama içinden bir şey uyutmuyor onu ya. Uykusuzluk işte yani dünyanın en isyancı, en insanı arayışlara iten şeydir.
Şuraya baksanıza. Şuraya bakmanız lazım.
Her şey o gece düşünceleri. Sabah ezanını duymayan adam bir kere bile olsa insanlıktan nasibini alamaz.
Aynen. Tamam aldım.
Yarım kaldık, bence sen yat artık.
Helal.
Çamur rengi
Sen ne aldın? Phoenix almış.
bize boş bir arsa sattı.
Sen niye Phoenix aldın?
Yarım kaldık, saçmalama artık. Ben gecenin gürültüsü, sende noise reduction. Bir gram ayıp değildim onca çakala karşı.
Daha maç başlangıcı isteler başladı.
Kat yapınca beat'i sözüm punch olmuyor artık. Yarım kalsın, gözlerin kararsın. Sen de gitmek istiyorsan tilkiler utansın. Bak ne hale geldik, bilmeseydik keşke. Keşke çocuklar ölmese elinde keleşle. Yarım kaldık, sen de anla artık. Boş bir kalbe sığdırdık, midemde hep ağrı.
90 oğlum, 90.
Şişeler izmarit dolunca gün ağardı yaktık.
Spike planted.
Bir uçaktık düştük, bir gemiydik battık. Beni uyandırın, bu nasıl bir rüya? Kurumayan sulu boya gibi paranoya. Olmasa da olurmuş, atmasana ziya.
One enemy remaining.
Sigarayı da seni de bırakırdım güya. Eczanede satılmalı bence yeni rakı. Tek sebebi tuttukları nöbet muvaffakı. Sesim düşer uçurumdan aşağıya.